Anlayacağınız Kontes Mila, ihtiyacım olan Şövalye Birliği'ni İbelin'e götürmek için askerlerinize ihtiyacım var.
Bu yolları kapatan birliğin başında Selahaddin mi var?
Hayır. Kardeşi Börü. Askerleri komuta eden o.
Demek Börü.
Evet. Bir şey mi var Kontes?
Börü'yü size tek bir asker dahi kaybetmeden verebilirim.
Nasıl olacak bu?
Börü'nün büyük bir zaafı var. Tacir Rakif'in kızı Sayra.
Onu kullanarak Börü'yü birliğinin başından çekebiliriz. Başsız kalan birliği sizin için kolay lokma olur Kont Balian.
Sayra tüm bu olanlarla hiçbir ilgisi olmayan bir kadın.
Hepimizin her şeyle ilgisi var artık. Bunu kabul edelim. Bunu yapmak zorundayız Kont Balian. Anlıyorsunuz değil mi Kont Balian?
Gereken neyse yapılsın.
Şu halde majestelerine hemen bir pusula yollayıp durumu bildirelim. Peki Sayra'yı nasıl kandıracağız?
Sayra benim işim. Merak etmeyin.
O halde sizden Börü'yü tuzağa çektiğinize dair haber bekleyeceğim. Bunu elimizde tutmak işimize yarayacaktır. Sırada Şövalye Birliği'ne katılmam lazım.
Lord Guy, sizi çok mühim bir görev bekliyor. İbelin savunmasında hayati önemi olan Şövalye Birliği'nin İbelin'e ulaşması. Sizin göstereceğiniz başarıya bağlı.
Vereceğiniz vazife ne olursa olsun, güveninizi boşa çıkartmayacağımdan emin olun majesteleri.
O zaman beni iyi dinle Lord Guy.
Kontes beni Kere'ye çağırıyor.
Gidecek misin?
Artık intikam peşinde olmadığımı bilmeli.
Son zamanlarda yaşadıkları onu mahvetti. Sinirlerinin epey yıprandığını, kendine hakim olmakta güçlük çektiğini söylüyorlar.
Ondan korkacak değilim Asap. Bundan böyle tarafım belli. Artık Eyyubilere karşı onunla beraber hareket etmeyeceğimi ve hatta onlara ilişirse karşısında beni bulacağını bilmeli.
O zaman Bedevilere haber salayım. Belli ki bu gidiş öncekilere benzemez.
Tacir Rakif'in kızı. Nereye böyle?
Gay, Şam'da yediğin tokat seni doyurmadı anlaşılan. Çekil yolumdan. Kere'ye gidiyorum.
Hı. Ben izin vermediğim müddetçe hiçbir yere gidemezsin. Cesur şövalyen, Börü'yü göremiyorum etrafta. Bakalım bu sefer seni kim kurtaracak?
Ben kendimi korurum, sen merak etme. Ne istiyorsun benden?
Börü'yü istiyorum. Onu bana sen getireceksin.
Asla! Asla! Ona zarar verecek bir şey asla yapmam.
Bu işe yarar. Götürün.
Gay, beni öldüreceksen elini çabuk tut.
Ölmek için çok erken Sayra.
Kontes, ne arıyorsunuz burada? Yoksa tüm bunları...
Şemse'yi öldürmeyi başaramadın. Üstelik hayatını kurtardın. Ne yapmamı bekliyordun?
Aşkın seni zehirli bir sarmaşık gibi sarıp sarmalamış Mila. Lakin sen bunu farkında bile değilsin. Korkarım soluğun kesilene kadar da fark etmeyeceksin.
Farkında olmadığımı nereden çıkardın Sayra? Onun zehirsiz hali de seni sarmış durumda. Zehirsiz çünkü aşkın karşılıksız değil. Benim başıma gelen dünyadaki en dermansız dert. Ölüm gibi. Ve ben tek başıma ölmek istemiyorum.
Bak, benim için de kolay değildi. Ben de ölmek istedim. Ölsün istedim. Ama yapamadım. İçimdeki yangına yakından bakınca gördüm ki aşk kendinde ölüp onda dirilmekmiş. Ben dirilmeyi seçtim Mila. Sana da aynını tavsiye ederim.
Benim senin tavsiyene ihtiyacım yok.
Maksadın ne? Benimle ne elde etmeyi umuyorsun?
Selahaddin'in zayıf düşmesini, bana muhtaç kalmasını, gözümün içine bakıp yalvarmasını istiyorum. Bunun için de etrafındaki herkesi teker teker koparacağım ondan. İşe kardeşinden başlayacağım.
Bu aşk falan değil! Bu aşk falan değil Mila. Aşk olanın sevdiğine merhameti olur. Sende merhametin zerresi bile yok.
Anlamıyorsun. Hiçbiriniz anlamıyorsunuz.
Delirmişsin sen.
Lord Guy, Sayra size emanet.
Merak etmeyin Kontes. Emanetinize gözüm gibi bakacağım.